Yusuf bugün çok mutluydu çünkü üç gün sonra bilgi yarışması olacaktı. Bunun için çok heyecanlıydı. Her sene katılmak istiyordu ve ödül olarak onun en çok istediği robot oyuncak vardı. Yusuf gider annesi kitap okumasını söyler fakat Yusuf kitap okumayı hiç sevmez ama Yusuf mecburen okumalıdır çünkü üç gün sonra yarışması vardır ve anneciğim sonra okurum demiştir. Yusuf kitabı okumadı ta ki yarışma girene kadar. Yarışma günü Yusuf yarışmaya katıldı fakat kitabı okumamıştı. Yarışma başlamak üzereydi ve Yusuf çok heyecanlıydı fakat ne yapacağını o kadar bilmiyordu. Yusuf'a bir kağıt verdiler, kağıtta bir bilmece yazıyordu ama Yusuf o bilmeceyi bilemiyordu çünkü annesinin oku dediği kitapta o bilmece vardı fakat Yusuf o kitabı okumamıştı ve bilmiyordu. Yusuf herkesin kütüphaneye koştuğunu gördü ve bilmecenin cevabı orada olduğunu düşünüp o da kütüphaneye koşmuştu fakat kütüphanede ne yapacağını bilmiyordu, herkese bakarak bir şeyler çözmeye çalışıyordu. Yusuf bilemiyordu, çok stres yapıyordu. Yusuf bulana kadar Elif adında bir tane kız cevabı buldu ve hemen koşarak götürdü. Bu şekilde Elif kazanmıştı. Yusuf hayal kırıklığına uğradı, çok üzülmüştü çünkü hediyeyi almayı çok istiyordu fakat kitabı okumadığı için, annesinin sözünü dinlemediği için, bugünün işini yarına bıraktığı için, o bilmeceyi bilemediği için yapamadı, oysa ki yapabilirdi. Yusuf bir ağacın kenarına oturdu, çok mutsuzdu ama pes etmedi çünkü beş gün sonra bir daha yarışma olacaktı ve bunun kitabını biliyordu. Bu yüzden kitap okumaya karar verdi, gitmeye başlamıştı. Yusuf gider gitmez o kitabı alıp baştan sonuna kadar okumaya başladı ve artık durmadan kitap okuyacak ve bugünün işini yarına bırakmayacak. Yusuf'un hikayesini daha çok izlemek istiyorsanız abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın.